Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Sinem Ünsal'ın bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz Instagram'dan e, sonunda kavuştuk notuyla arkadaşlarıyla fotoğraf paylaştı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Uzak şehir oyuncularının günlük paylaşımlarını anında sizlere iletmeye devam edeceğim. Yaz boyunca birbirinden özel paylaşımlar, oyuncularımızın tatil görüntüleri ve ikinci sezonla ilgili spoiler bilgiler anında kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.